Merhabalar, Clinic Athletic YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben spor fizyoterapisti Cem Koçak. Bugün size halk arasında çok fazlasıyla sorulan ve bilinen omurga kireçlenmesinden bahsedeceğim. Omurga kireçlenmesi tıp camiasında osteoartrit olarak bilinmekte. İnflamasyonu olmayan, yani romatizmal rahatsızlıklara bağlı olmayarak eklem yapısının kireçlenmesi, yani deforme olmasına diyoruz. Omurga temeline baktığımızda dört parttan, yani servikal, lombal, torakal ve sakral olmak üzere dört parttan oluşmakta. Bunlar birbirleri üzerine binen vertebralar ve disk eklemleriyle bir bütünlük sağlamakta. Zaman içerisinde disklerin içerisindeki su miktarı, yani yaşayan hücre sayısı azaldıkça kompresyona ve deformasyona yatkınlık gözükmekte. İyi bir omurgaya sahip değilseniz, yük aktarmaya tolerasyonu düşükse ve beslenmesi, yani beslenmeden kastım burada yemeğiyle ilgili değil, dokuya nüfuz eden besin, yani takviyelerin ya da doku içerisinde penetre olan proteinlerin, sentezlerin emilimiyle alakalı olarak azalma ortaya çıktıkça kireçlenme göz önünde oluşabiliyor. Kireçlenmenin dört ana belirtisi vardır. Bunlardan başlıcası sabah uyandığınızda tutuk uyanmak, yani vücudun sert, katı bir formda olması. İkincisi ise hareket kısıtlılığı, gün içerisinde omurganın kendi mobilitesi, özellikle rotasyonun gittikçe azalması. Üçüncüsü olarak da ağrı mekanizması, yani kaslardaki gerginliğe bağlı olarak tetik noktası dediğimiz omurganın paralelinde gelişen kas spazmları oluşabilir. Dördüncü ise ana şikayetlerden ve çok fazla duyulan ses, omurganın içerisinde birbirine sürten gacır gucur ses formunda gelen eklem sesleri. Krepitasyon seslerinden farklı olarak daha çok bir dokunun sanki birbirine sürtüyormuşçasına, içeriden bir kire-, e, dokunun parçanın kopacakmış hissiyatına kadar ulaşabiliyor. Krepitasyonda ise anlık kısa bir pıt şeklinde oluşup devamında herhangi bir ağrı ya da yankı ya da sıcaklık hissedilmeden devam edilebiliyor. Kireçlenmedekinde ise daha çok birbirine doku yüzeyinin sürttüğünü hissedecek formda sesler ortaya çıkabiliyor. Peki neden eklem dokuları, yani omurganın içerisinde kireçlenme ortaya çıkıyor diye düşünürsek, hareketsizlik bunların en başından gelen bir tanesi. Doğru hareket, mobilizasyon, omurgaya yük aktarımını tekrar tekrar hatırlatmak aslında omurgayı canlı tutacaktır. Diskler bir sünger yapısı formundadır. İçerisine osilasyon tekniğiyle aslında mineral ve vitaminleri alabilmektedir. Osilasyon tekniği doğru kompresyonu yapıp belli aralıklarla açmak. Yani bir süngeri su içinde hayal edin. Bastırdığınızda içindeki boş suyu ya da atık suyu dışarı verir. Etrafındaki mineral ve sıvıyı kompresyon azaldıkça tekrar içine doğru çekebilir. Osilasyon tekniği de budur. Diskler de bu şekilde beslenir. Doğru yük aktarımı, doğru antrenmansa bunu tekrar tekrar vücuda hatırlatacaktır ve kireçlenmeyi önleyeceğini düşünmekteyiz. Bilimsel olarak çalışmalarda bunu kanıtlamış.
İkincisi ise yanlış vücut kullanımı, yani ergonometrik olarak vücudun doğru formda çalışmaması, masa başında ya da günlük aktivitasyonlar esnasında omurganın doğru bir mobilitesi ya da doğru formda çalışmaması kireçlenmeyi tetikleyebilir. Üçüncüsü ise beslenme şekli, doğru besin, doğru takviye, demir vitaminleri, kalsiyum vitaminleri gibi minerallerden eksik ve mağduriyet yaşıyorsanız omurga belli bir süre sonra kireçlenmeye sebep ortaya koyabilir. Eğer ki basit derecede bir omurga kireçlenmesi varsa çok basit şeylerle bir tık daha hafifletebilirsiniz. Sabahları uyandığınızda minik ısınma hareketleri gibi güne başlamadan önce yapmanız ritüeller. Spora gittiğinizde ilk önce mobilizasyon hareketleriyle başlayıp ardından yük aktarımı gibi kuvvet egzersizleriyle devam edebilmek. Ayrıyeten de gün sonunu bitirdiğinizde yere sert bir zemine uzanıp daha sonrasında sıcak uygulamalarla bölgedeki kasların spazmını önleyecek gevşetici yöntemler uygulayabilirsiniz. Eğer ki buna rağmen şikayetleriniz devam ediyorsa doğrudan Klinik Atletik'e ulaşabilirsiniz.